Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte e, amuda kalkmayı öğreteceğim. Uzun zamandır video çekmiyorum arkadaşlar. E, geri döndüm. O yüzden bu video amuda kalkma videosu olacak. elli like gelirse bunun detaylı videosunu çekeceğim. Arel yapma. Arkadaşlar ee, abone olup like atmayı unutmayın. Abonelerimizden abonelerimizden Mustafa diye bir kişi en son abonemiz. Onu da kutlayalım. Baktım bugün. Şimdi öğreteceğim. Bir saniyelik durdurayım. Arkadaşlar şimdi düzeneğimizi hazırladık. Koyuyorum. Şunu bir saniye kaldırmam lazım. Olmuyor yoksa. Tamam, kaldırıyorum. Şu yatağımın üstüne. Abone olup like atmayı unutmayın dediğim gibi. Şöyle ilk bir kalkayım. Arkadaşlar göbeğim açılıyor, ondan dolayı şunu içime sokacağım. Bir saniye. En önemli kısım bu. Okulda falan yapacaksanız böyle yapacaksınız, tamam mı? Yaptım arkadaşlar. Detayı kollarınızın güçlü olması lazım. Böyle sıkacaksınız, dümdüz tutacaksınız. Angel girdi. Öbür şeyde de şınav çekmeyi öğreteceğim. Detayları şöyle kalkmanız lazım arkadaşlar. İki ayağınız aynı hizada durması lazım böyle. Ellerinizi havaya atacaksınız, bir zıplayışla atacaksınız. Efendim anne. Tamam anne, videom bitsin. Girme. Arkadaşlar öyle yapacaksınız yani böyle. Ara çıkar gel Angel. Kalsın mı? Arkadaşlar böyle yapacağız. Hemen göstereyim. Arel yapma. İster ya. Arel bir baronuz. Şimdi böyle yapacaksınız. Onun havada durmasına çalışıyorum şu an. Bir daha göstereyim. Böyle yapmayacaksınız. Böyle yapacaksınız. Böyle zıplayıp zıplayıp yapmayın. Böyle yapın. Tek hamle. Uzun oldu. Böyle. Böyle yaptıktan sonra bunu bir e, on of yüz deneme falan yaptıktan sonra yapacaksınız zaten. Ama dikkatli olun. Kuvvetinizi böyle bükmeyin elinizi. Böyle hemen düz tutun. Yoksa kafa üstünüzü ve boynunuzu kırabilirsiniz. Ee, şınav çekmeyi öğreteceğim elli like gelirse. Düşüşteydim, artıştayım şu an. Bu videoya çok abone bekliyorum. Gelmezse de hakkınızı helal edin. Bir videonun daha sonuna geldik. Bye bye. Kapatamadım lan.